Future tense will ifadesini kullanacağız bugün, öğreneceğiz. Bütün öznelerde will kullanacağız. I will go out. Ben dışarı çıkacağım. Yani will'in anlamı burada ecek acak anlamına geliyor. Gelecek zamanda kullanılan anlık kararlarda kullanıyoruz. You will play football. Sen futbol oynayacaksın. She will study English. O İngilizce çalışacak ya da İngilizce öğrenecek. He will come here. O buraya gelecek. It will run. O koşacak. We will sleep. Biz uyuyacağız. You will pass the exam. Sen sınavı geçeceksin. They will clean it. Onlar onu temizleyecekler. Şimdi will'in olumsuzu will not ifadesi olur ama kısa olarak yazdığımız zaman won't olarak yazıyoruz. I won't go out. Dışarı çıkmayacağım. You won't play football. Sen futbol oynamayacaksın. She won't study English. O İngilizce çalışmayacak. He won't come here. O buraya gelmeyecek. It won't run. O koşmayacak. We won't sleep. Biz uyumayacağız. You won't pass the exam. Siz sınavı geçmeyeceksiniz. They won't clean it. Onlar onu temizlemeyecekler. Şimdi will'de soru yaparken will ifadesini başa getirdiğinden soru yes no sorusu yaparız. Will I go out? Ben dışarı çıkacak mıyım? Yes, you will ya da no you won't. Evet çıkacaksın ya da hayır çıkmayacaksın cevabı veriyoruz. Will you play football? Sen futbol oynayacak mısın? I ile sorulan soruyu you ile cevaplıyoruz. You ile sorulan soruyu I ile cevaplıyoruz. Yes I will ya da no I won't cevap veriyorum. Evet çıkacağım ya da hayır çıkmayacağım. Evet, burada will you play football? Yes I will. No I won't. Will she study English? Yes she will. No she won't. Will he come here? O buraya gelecek mi? Yes he will ya da no he won't ifadesi kullanıyoruz. Will it run? Yes it will. No it won't. Will we sleep? Biz uyuyacak mıyız derken yes you will. No you won't. Evet siz uyuyacaksınız ya da hayır siz uyumayacaksınız cevabını veriyoruz. Will you pass the exam? Siz sınavı geçecek misiniz? Yes we will. Evet geçeceğiz ya da hayır biz geçmeyeceğiz ifadesi kullanırız. Will they clean it? Onlar onu temizleyecekler mi? Yes they will. No they won't. Evet temizleyecekler ya da hayır temizlemeyecekler diye cevap veririz. Evet, will gelecek zaman ifadesi aşağıdaki durumlarda kullanılıyor bu. Tehdit. Mesela tehdit yaparken, tehdit ifadesi kullanırken will ifadesi kullanılır. Mesela I will complain you to the teacher. Seni öğretmene şikayet edeceğim.
Teklif ve öneride kullanıyoruz. I will make you a glass of tea. Sana bir bardak çay yapayım ya da çay yapacağım. Anlık karar. I am bored, sıkıldım. I'll go out ya da I will go out. Söz vermede kullanıyoruz. I promise I will not fail in the class. Söz veriyorum sınıfta kalmayacağım derken will ifadesi kullanıyoruz. Tahminde kullanıyoruz. I think it will snow. Sanırım kar yağacak derken will ifadesi kullanılır. Evet, will tehdit, teklif, öneri, anlık karar, söz verme ve tahmin ifadelerinde kullanılır. I will clean the table. Masayı temizleyeceğim. O anda verdiğimiz bir karar. They will wash the dishes after dinner. Onlar akşam yemeğinden sonra bulaşık yıkayacaklar. We will go out tomorrow. Yarın dışarı çıkacağız. Şu anda verdiğimiz bir karar olmuş oluyor. Anlık karar. Bu zamanda, yani gelecek zamanda kullanılabilecek zaman zarfları: tomorrow yarın, next week gelecek hafta, next year gelecek yıl, tonight bu gece, soon yakında, in the future gelecekte gibi zaman ifadeleri kullanıyoruz gelecek zamanda. She will finish school next year. Gelecek yıl o okulu bitirecek. They will go to a party tonight. Onlar bu gece partiye gidecekler. We will go on holiday tomorrow. Yarın biz tatile gideceğiz derken bu şekilde cümlelerimizi oluştururuz. Complete the sentence with the given verbs in the future. Burada soru çözersek bu web sitesi gelecekte popüler olacak. Demek ki bir tahminde bulunuyoruz burada. Will become more popular in the future. I think they make good friends in Italy ifadesinde sanırım onlar İtalya'da çok iyi arkadaş edinecekler. They will make good friends in Italy. I promise söz veriyorum. Burada söz vermede will ifadesi kullanıyorduk. I will the money back tomorrow. You become successful in your career. Kariyerinde başarılı olacaksın derken you will become. Today is snowy. Bugün karlı. I think tomorrow will be snowy too. Burada bir tahmin ifadesi kullanıyoruz. Will be snowy too. You can't carry it. Onu taşıyamazsın. Don't worry, endişelenme. Sana yardım edeceğim. Burada bir teklifte bulunuyoruz. I will help you. I think he sanırım o okulu başarılı bir şekilde bitirecek. O yüzden will ifadesi kullanıyoruz. I like this shirt. Bu gömleği beğeniyorum. Onu alacağım. O anda vermiş olduğum bir karar. I will buy ya da kısa olarak kullanalım. I'll buy it.
Onu alacağım. Burada will'in kısaltması iki tane L ile yapıyoruz. Kesme işareti iki tane L ile I'll buy it. Evet. Not give you any pocket money. Burada sana hiç cep harçlığı vermeyeceğim. Burada bir tehdit var. I won't give you any pocket money. I am hungry. Diğer kişi de diyor ki sana yemek yapacağım. Yemek yapayım ya da teklifte bulunuyor. O yüzden I will ya da I'll make meal for you. Senin için yemek yapayım. Complete the sentence with the given verbs. I am hungry, açım. O da diyor ki don't worry. I'll ya da I will make a sandwich. Senin için sandviç yapayım ya da yapacağım. O anda karar veriyoruz ve ya da teklifte bulunuyoruz. The plants are dying. Bitkiler ölüyor. Oh, okay. Onu sulayacağım. O anda verilen bir karar. O yüzden I'll water them. I have got a backache. Sırtım ağrıyor. O da ne diyor burada? Bring a soft cushion. O anda verilen bir karar ya da bir teklif de var burada. Sana yumuşak bir yastık getireceğim. I don't think she will pass the driving test. Onun sürücü testini geçeceğini sanmıyorum diye bir tahminde bulunuyoruz.